Merhaba arkadaşlar, Hareket Kontrol Tekniğine giriş dersimizin ikinci dersiyle birlikteyiz. Hatırladığınız gibi ilk dersimizde kayış kasnak konusuna kadar gelmiştik. Şimdi buradan devam edeceğiz. Kayış kasnak mekanizmaları güç ve enerji iletim mekanizmalarından biridir. Kayış kasnak mekanizmasında hareket döndürülen ve döndürülen kasnaklara sarılan ve oldukça esnek bir kayışın yardımıyla sağlanır. Ee, bu mekanizmalarda kolayca moment dönüşümü sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan örnekle anlatalım. Bir de buradaki bize avantajı, biz bu e, moment dönüşümünü çok uzak mesafelere kadar taşıyabiliyoruz. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. Kendimizce değer verelim. Buraya bir diyelim. Bunun yarıçapı bir olsun. Bir de şöyle yazalım. bir diyelim. Bununkine de beş diyelim. Arkadaşlar bu kasnağımız bizim bir beş tur döndüğü zaman büyük kasnağımız bir tur dönüyor. Bu mekanizmalara genellikle buradan motor bağlıyorlar bu şekilde. Bu motor bunu beş tur döndürdüğü zaman bu bir tur dönüyor. Tur sayısından kaybediyoruz ama bu bize moment sağlıyor. Yani momentten kazanç elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Bu mekanizmanın üst, bize sağladığı avantajlardan bahsedelim birazcık. Basit bir mekanizma bunlar ve daha ucuzlar diğer mekanizmalarımıza göre. Birbirlerinden uzakta bulunan iki mil arasındaki güç ve hareketi iletebilirler. Daha demin söylediğimiz gibi çok uzak mesafelere güç ve hareket iletebiliyorlar. Kayış e, elastik malzemeden yapılıyor. Darbeleri karşılama, sönümleme kabiliyeti büyüktür. Evet, bu aynı zamanda elastik malzemeden yapılmış olması bunun ucuz olmasını da sağlıyor. Yani tercih etme sebeplerimizden birisi. Ani yük büyümelerini iletemez. Bu nedenle bir emniyet elemanı olarak çalışır diyor. Dezavantajlarından bahsedelim. Kayışla kasnak arasındaki kısmi kaymalardan dolayı tam ve sabit bir çevrim alanı sağlanamaz. Ee, buradaki kaymalardan bahsedelim birazcık. Bu kaynaklar, bu e, kasnaklarda bu plastik olduğu için, elastik bir malzemeden yapılmış olduğu için bu bazen pay veriyor böyle. Biz onu düzenlemek için şuradan kalemimizi alalım. Buraya bu şekilde bu kaymasın diye bunu böyle yaylı bir mekanizmayla böyle buradan bunu baskı uyguluyoruz. O tur kaybını azaltmak için.
Hareket iletimi için kayışın kasnak üzerine bastırılması gerekir. Daha demin bahsettiğimiz sistem. Yani bir basma kuvvetine ihtiyaç gösterir. Ee, bunun bir dezavantajı daha var. Burada yataklar, dişli çark ve zincir daha büyük zorlanmalara maruz kalır diyor yaptığımız sistem sayesinde. Kayışta zamanla bir gevşeme meydana geldiğinden mekanizmanın bir gerdirme tertibatı ile donatılması gerekir diyor. Kayış kasnak mekanizmaları kayışın, kayışın kesisine göre düz ve V mekanizmaları olarak iki ana gruba ayrılabiliyorlar. Bunun yanı sıra da dişli, mafsallı kayış tipleri de mevcut. Dişli kayışın hareket etme tarzı şekle bağlı olduğundan böyle bir mekanizma çalışma bakımından zincir mekanizmasına benzer diyor. Bildiğimiz bisiklet zincirlerinden bahsediyor mekanizma olarak. Kayış mekanizması ile benzerliği sadece malzeme yönündendir diyor. Burada bir dişli kayış fotoğrafı var. Şimdi zincir mekanizmalara geçmeden önce kasnaklarla ilgili bir animasyon izleyelim hep birlikte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kasnak dönüyor. Bakın ikisi eş çaplı olduğu, eş yarıçaplı olduğu için aynı tur sayılarını atıyorlar. Bakın burada ise bunun yarıçapı R, bunun yarıçapı iki R. Bu iki tur attığı zaman bu kasnağımız bir tur atmış oluyor. Yani bu şekilde bağlı olduklarında dönüş yönleri aynı oluyor. Çapraz bağlandıklarında birbirlerine ters yönde döner kasnaklar. Bu bilgiyi de verdikten sonra devam edelim zincir mekanizmalarıyla. Zincir mekanizmaları dediğimiz bildiğimiz bisikletimizde bulunan zincir mekanizmasının aynısı aslında. Ee, dişli çarklarda hareket doğrudan doğruya temas yoluyla iletiliyor. Gördüğünüz gibi temas var, doğal olarak temas yoluyla iletiliyor. Zincir mekanizmasının kayış kasnak mekanizmaları ile benzerliği ise döndürülen, döndüren ve döndürülen çarkların arasında zincir denilen üçüncü bir eleman bulunmasıdır. Burada bir zincir mekanizmasının fotoğrafını görüyoruz. Gelelim avantajlarına. Oldukça uzak mesafelere güç ve hareket iletebilirler diyor. Bu bir avantaj bizim için. Hareket şekil bağıyla aktarıldığından istenilen çevirme oranı tam olarak sağlanır diyor burada. Bir milden aynı anda birkaç mil harekette iletilebilir diyor. Çeşitli ortamlarda iyi bir çalışma kabiliyeti gösterirler diyor. Çeşitli ortamdan kastı burada sıcaklık, pislik, toz, rutubet. Bunlara karşı sağlam şekilde çalışmaya devam ederler diyor.
Verimleri yüzde doksan altıya doksan sekiz oranına kadar yükselebiliyor. Yani verimli bir sistem. Şimdi dezavantajlarına gelelim. Ağır ve pahalı. Yani doğal olarak zincir kullandığımız için ve kasnaklı içindeki mekanizmadan dolayı pahalı. İletilen hızın sabit olmaması kütlesel kuvvet, darbe ve titreşimlerden oluşturarak sistemin gürültülü çalışmasına neden olur diyor. Dikkatli bir montaj ve bakım ister diyor. Bakım dediği bunların düzenli olarak yağlanması gerekiyor arkadaşlar. Ondan bahsediyor. Ee, bunlar isim, e, sınıflandırılması zincirlerin şekillerine bağlı olarak oluyor. Rulolu, ma-, rulolu manşonlu, burçlu, dişli, kademeli rulolu, özel kademe rulolu, menteşeli, baklalı zincirler bulunmaktadır diyor. Hareket iletim-, iletiminde en çok rulolu manşonlu, manşonlu ve dişli zincirler kullanılmaktadır diyor. Zincirlerin yapı şekilleri birbirine mafsallı olarak bağlanan birçok rigid elemandan oluşan bir sistemdir diyor. Biz gelelim zincir mekanizması ile ilgili bir animasyon izleyelim. Kafamızda daha çok pekişsin. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi burada bir zincir dişli sistemi var. Bakın şimdi buradan döndürecek. Bakın gördüğünüz gibi aynı tarafa dönüyor ikisi de. Bu şekilde dersimize devam edebiliriz animasyonu izledikten sonra. Gelelim dişli mekanizmalarına. Hareket iletim elemanları olan dişliler bir milden diğer bir mile hareket ve güç iletirken devir sayısı ve momenti değiştirmede kullanılırlar diyor. Üzerlerinde kendilerine özel girinti ve çıkıntıları olan çark biçimdeki makine elemanlarıdır diyor. Gördüğünüz gibi burada üzerinde girinti çıkıntı bahsettiği sistem bu aslında. Silindir şekli, gelelim düz dişliler. Silindir şeklinde ve dişleri eksenine paralel olan dişli çarklardır diyor. Dıştan birbirini çeviren düz dişliler için dönme yönleri birbirine terstir diyor. Evet arkadaşlar, bu bu yöne dönerken, pardon, bu sistem bu yöne dönerken bu sistem bu yöne döner. Bundan bahsediyor. Birbirini çeviren düz dişlerin milleri birbirine paraleldir diyor. Bu tip dişler orta derecede hız ve kuvvet iletilen yerlerde kullanılır. Küçük dişliye pinyon, büyük dişliye ise çark denir. Evet arkadaşlar, şimdi bir düz dişli ile ilgili animasyonumuzu izleyelim.
Bakın gördüğünüz gibi bu, bu sağa dönüyor, bu sistem sola dönüyor. Burada da stop mekanizması var. Sistemin nasıl durduğunu gösteriyor bize. Buradan devam edelim. Helis dişliler. E, şekil olarak bu silindir ve dişleri eksene göre gömük olan dişlilerden bahsediyor. Düz dişlilere göre birbirini kavraması daha fazladır diyor arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi birbirine birden fazla noktadan temas ediyorlar. Bakın buradan, buradan, buradan da şuradan da devam ediyor temas. Yani bunlar birbiriyle normal düz dişlilere göre daha fazla temas ediyorlar. Bunlar birbirine paralel, birbirine dik ancak uzantıları kesişmeyen ve aralarındaki gelişigüzel bir açı olan miller olarak sıralanabilirler diyor. Şimdi helis dişlerle ilgili videomuzu izleyelim. Bakın arkadaşlar, helis dişi gördüğünüz gibi aynı anda birden fazla temas var girinti ve çıkıntılar arasında. Gelelim konik dişlilere. Uzantıları birbirini kesen miller için kullanılır diyor. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi bunların uzantıları, bunun uzantısı bu şekilde. Bunun uzantısı ise bu şekilde. Uzantıları birbirini kesiyor. Dişlerin bulunduğu kısım kesik koni şeklinde. Gördüğümüz gibi zaten kesik koni şeklinde. Diş doğrultusu düz veya eğik olabilir diyor. Dişlerin doğrultusu eğik olan konik dişlere helis konik dişli denir diyor. Şimdi biz konik dişli ilgili animasyonumuzu izleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi konik dişli de bu şekilde mekanizmamız. Sonsuz vida ve dişli çarklar. Sonsuz vida ve dişli çark eksenleri birbirine dik olan millerde kullanılır. İletim oranı bire kırk, bire altmış gibi çok düşük değerlerde olabilir diyor. Sonsuz vida ve karşılıklı dişlisi genellikle vinç, asansör, ceraskal ve benzeri işlemlerde kullanılır diyor. Arkadaşlar asansörün o devir sayısı çok hızlı olduğu için bir anda böyle bizi alıp yukarı şey yapmasın veya bir anda aşağı indirmesin diye bu sistem kullanılıyor. Gelelim sonsuz vidamızın animasyonuna. Bakın gördüğümüz gibi animasyonda da. Gelelim kremer dişlilere. Dişli çark sistemi ile doğrusal hareket üretmek için kremer ve dişli çark kullanılır. Kremer dişli daire çapı sonsuz olan dişlidir diyor. Bu sebeple düz lama üzerine açılır. Karşılık dişlisi ise kremer ile aynı adıma sahip dişli çarktır diyor. Burada görselini görüyoruz kremer dişlinin. Hemen animasyonunu izleyelim. Daha çok pekişsin.
Bakın arkadaşlar, gördüğümüz gibi alttaki sistem hareket ediyor. Bu sistemimiz sabit. Bu da Kramer dişlinin animasyonu. Gelelim kaplinlere. Kaplin bir güç kaynağında üretilen dönme hareketini ve dolayısıyla momenti bir başka sisteme aktarma elemanıdır. Bu görevi yapan bir kaplin aynı zamanda güç kaybına veya balanssızlık sebebiyle arızaya sebep olmamalı. Sistemde ulaşabilecek titreşim ve vuruntuları olabildiğince motor miline az iletmeli. Sistem sıkışma veya kırılma sebebiyle arızalandığında motoru korumak üzere kırılarak mekanik sigorta görevi yapmalı. Evet arkadaşlar, bu bildiğimiz evimizdeki sigortalar nasıl atıyorsa burada da motoru kır, motora bir zarar verince bize bu maliyeti çok fazla olur. Motora zarar gelmemesi için koruma elemanı gibi davranıyor ve kendisini kırıyor. Bu da sistemimizi korumuş oluyor. Sistem normal çalıştığı sürece uzun yıllar bozulmadan, kırılmadan ve minimum bakım gerektirecek şekilde ölçülendirilmiş, tasarlanmış ve uygun malzemelerden imal edilmiş olmalıdır diyor kaplinlerimiz. Kaplinlerin çok fazla çeşidi var arkadaşlar. Eksensel, açısal veya yatay kaçıklığın bulunduğu yerlerde kullanılır, kullanılırlar diyor. Burada görüyoruz görselleri. Kaplinler kullanıldıkları yere göre A, B, E, H, I, M, E, yıldız, tırnaklı, pernolu, dişli tipli olarak imal edilirler diyor. Mekanik hesaplamalara gelmeden önce kaplinle ilgili de bir videomuz var. Onu da izleyelim. Evet arkadaşlar, burada kaplinin kaç parçadan oluştuğunu gösteriyor. Şimdi parçalar birleşecek. Bakın gördüğünüz gibi burada bir motor olduğunu varsayarsak buradaki sistemi buradan iletiyor aynı şekilde. Ve motor veya sisteme bir arıza gelmesindense mekanik sigorta görevi görüp kendisini kırıyor. Sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki dersimizde mekanik hesaplamalardan devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.